Bugün e, çarşamba günü antrenman öncesinde evimizde bir e, YouTuber konuk oluyor. Çok mutluyuz. Bu YouTuber'ın en e, bu influencer'ın videosunda pankek yaptığı için ona pankek yaptırdık. Fakat duyduğum kadarıyla bu pankekler
Hayır hayır bir dakika.
on altı yumurtadan.
felaket olmuş.
Hayır.
Ama sporcu pankeki.
Aslında görüntü, görüntü gayet iyi ya.
Sporcu pankeki.
Yani görüntüler görüntüler fena değil.
on altı yumurtadan. Gerçi on altı yumurtadan mı yaptın?
Ya bir pankeke seksen dört yumurta koydu.
Ya şöyle bir şey var. Ben açıklayabilir miyim?
Evet, buyurun.
Şimdi sağlıklı bir pankekten ne bekleyebilirsin? Şeker az koyduk. Normalde ben hiç koymuyorum.
Ben pankekten sağlıksız olmasını
<laughs> Pankek.
Tamam işte o zaman benim tarifimin dışına çıkıyor. Ben bir şey diyemem. Ki bence gayet yok.
Erdem, peki bize üstünü çıkartacak mısın?
Hayır.
Aa, buradan çok e, takipçi kaybedecek bence.
Aa. Çok, çok, çok üzücü.
E, Türkiye şampiyonu Berke Teretoğlu aramızda.
Merhaba. Merhaba. Pankekleri sabırsızlıkla bekliyoruz.
Burada da başka bir Türkiye şampiyonu, hatta sekiz tane.
sekiz.
Burada da başka bir dünya şampiyonu nerede?
Dünya şampiyonu bulamadık.
Yani ev ev başarı dolu. Ama pankekimiz fail. <laughs>
Evet, hala daha dönmediğini görüyoruz. Aşağıda bir hareketlilik var ama ufak ufak da olsa bir hareketlilik var. Evet Erdem, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi bilmiyorum ya. Niye böyle oldu?
<laughs> Aç kaldık. <laughs>
Yani oluyor sanki.
Şey diyeceğim. Bir dursun, motor kokusu geldi yanık.
Aha, motor, motorun yanı kokusu geldi. Evet, e, geçmiş olsun.
Bunları koyuyor muyuz?
Evet, şimdi bakıyoruz.
Bakalım kıvam nasıl?
Ee, Erdem Şef çeviriyor. Oo, tam kıvamında olmuş.
Bir tık fazla olmuş ama güzel.
Tam kıvamında olmuş bence. Ama tabii MasterChef olan eyvah gitti.
Allah. Eyvah.
Evet, MasterChef nazar nazarlık diyelim.
Aynen.
Heyecan yaptı kamerayı görünce.
Ama hep olur zaten böyle.
Ah!
Yani
Evet, olay olay yeri inceleme, olay yeri
Gösterme gösterme.
şey onlar şey e, kakaolu pankek.
inceleme. <laughs> Bunlar kakaolu.
Kardeşim bunlar zenci pankek.
Hayda. Peki İrem abla, sen nasıl e, uzanıyorsun bunlara?
Burayı ben böyle yapıp kaldırıyorum.
Evet, şov geliyor. Zaten yanmış pankeklerdi.
Yanmadı yanmadı.
Esmer şeker o.
Kakaolu. Oo, hadi bakayım.
Nedense Erdem pankek yapacak gelin dendiğinde şey gibi anladım.
Hep bilmiyorum.
Erdem gastronomi okuyormuş gibi anladım ben.
Evet. <laughs> Ama Erdem fizyoterapist olacak.
Evet, bir küt kütletirsin artık.
Hayır, parmak ucuna bakmadı.
Şu an kütletebilirim.
Evet, sonlarına doğru yaklaşmaktayız pankeklerimizin. Evet Erdem, Erdem Şef.
Ne?
Kakaolu. Yine mi ya? Bugünün günün sözü yine mi ya?
Yine çikolatalı
Olmuyor olmuyor yine mi ya diyor.
Kısık zaten.
Yapıyor yapıyor yanıyor yine mi ya diyor.
günün anlam ve önemi diyoruz.
Ama pişmiyor ki. Baksana daha bu kadar var.
Yine mi yandı Erdem?
Ha, bitti artık.
Yine mi
Çekmişti, tamam
Vallahi daha yani.
ya?
yeter.
Evet, Erdem'in e, YouTube kanalına iki tane koyduğu böyle elit, düzgün ve bir spor şeylerini şu anda sabote ediyoruz.
Şey, spor şeyleri.
Hayır.
Erdem'in yeni videosu bundan olacak.
Krepik.
E, crap fail, hatta clickbait de atarsın. Crap fail falan diye.
Bu benim videom mu oluyor?
Bu senin videon olacak.
Aa.
Çok heyecanlı değil mi? Sana video ürettik, içerik ürettik.
Evet, çok heyecanlı. Ben şu an öğrendim benim videom olduğunu.
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, tişörtünü çıkartmak ister misin?
Ee, ya onu diğer videolarımdan kalsın ya.
O, o zaman bekleyin bizi.
<laughs> Abone olursanız bir de şey zile basın.
Zile bas, abone... Zile basınca ne oluyor?
Ya bildirim geliyor. Bir de galiba bir şeyler oluyor ya.
Ne izliyorlar yani? Sadece bildirim diye biliyorum ben.
Herkes diyor yani, bir sebebi vardır.
Aha. Ya o yüzden zile basarsanız ve abone olursanız Erdem karşınıza çıplak çıkacak bir dahakine.
Evet.
<laughs> Evet, pankekler arasındaki farka bakıyoruz şu anda.
<laughs>
Bu e, Erdem'in kendine yaptığı pankekler.
Bence bunlar daha güzel.
Bu da Erdem'in bize yaptığı. Yani bir, biraz kilo vermiş.
Ya bunun neyi var? Gayet güzel.
E, biraz ince.
Diyet.
Ama işte Erdem'cim ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Soframız da hazır. Hadi bakalım.
Aa. Ya. Aylık oynadık, ben kazandım.
Nereye kazandın? Sonunculuğu kazandın.
Video çekiyor mu?
Evet.
Aramızdaki en, en uzun süre basket oynamış adam sonuncu oldu aylıkta.
Abi videodayız ya.
Evet.
Şimdi birebir yapıyoruz. Kaybeden çıkıyor. Rebound yok.
Nasıl?
Rebound. Hayır tamam, bunda olsun, sonrakinde yok.
Var mı yok? Oğlum o zaman bu sayı ne ya? Rebound yok dedim.
Tamam, normalde tek. Kaybı bitiyor.
Ee, bu sürede Batuhan anlat.
Ya.
Ne oldu?
Ya.
sekiz yedi altı.
Ne oldu Erdem? Bu da mı faul? <laughs>
Pardon sekiz altı altı.
Allah'tan videoda gözüküyor da. <laughs>
Erdem bu da mı faul?
Git git gir.
Ha ben de değil mi?
Ha, dokuz altı altı.
Aferin bu verdim. Çok tehlikeliyimdir ona göre.
Eyvallah.
Ya.
altı altı.
Yalan ya.
Erdem faul mü bunlar? O yasak bakmasın. Evet, bir ısınma şutunu çok güzel yaptın.
Nasıl yani? Aynısı.
Neyin?
Az önceki.
Tamam, kabul. Kabul ediyorum. Benden gitti çünkü pas sonuçta.
Bence öyle.
Hup yalan. On sekiz altı.
Atarsam ne yapacağım? Ay!
Bak gözüküyor bunlar.
Ben, ben biraz güçlüyüm sadece.
Yavaşlatıp koyacağım.
Bir de ağırlığa gitsem neler olur düşün. Şans. Benimki şans değil, bu mu şans?
Durdurayım mı salayım mı?
Ha?
Durdurayım mı salayım mı?
Durdur kesin. on on zaten on iki uzar.
Atıyorsan at. Şutu savunmayacağım.
Demiştik.
Şutuna güveniyorsan at. Ama yalan basketçi. Şutuna güvenmemeyi.
Orkun herkes güveniyor sana hadi. Oh be, sattı Allah.
Game on. Vallahi smaç basıyor dediler, basamadım. Topu tutuyor dediler, tutamıyorum.
Beni
Evet.
Evet.
tutsana.
Aç bacak.
Beni tut.
Yeah! Erdem şimdi İrem'i alman lazım. Yavaş.
Evet tamamım.
Tamam mıyız? Çekiliyorum.
Havadayım.
Bırakıyor mu?
Erdem'in güç denemesi.
Tamam.
Sen çok daha
Evet, antrenmandan çıktık. Ölüm antrenmanı. Alp abi var yanımda. Alp abi, yorumların nedir bu antrenmanla?
Vallahi çok yorulduk ya. Orkun düdüğü aldı geldi. Ee, yani böyle kısa kısa sprint antrenmanıydı. Ee, yani hep sekiz tane yirmi beşler yüzdük. Yordu, üstüne de bir kırk beş dakika, elli dakika maç yaptık. Harbi zor geçti. Ee, iyi beslenip uyumamız lazım. Herkesin eline sağlık.
Aynen öyle. Şimdi güzel bir dinleneceğiz artık.